Sevgiline neyi yasaklarsın?
Aldatma.
Aldatmayı yasaklarsın.
Yani Yasaklamama gerek yok.
Haberin olsun. <laughs> Bence de.
Yani.
Arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla bodruma tatile gidebilir miydi?
Gidebilir.
<laughs> Weiß Bescheid.
Bizde öyle şey yoktur.
Aşk bodrumda yaşanıyor.
Yani neresi olursa fark etmiyor.
Güvendikten sonra.
En gıcık olduğun erkek tipi ne?
En gıcık olduğum erkek tipi. Kendini çok beğenmiş, çok vıdı vıdı yapan mesela. <laughs> Çok çene yapan, çok suratsız.
Diyelim şarkıcı eşini sahneye çağırıyor. Ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam, ne yapayım? Hatta telefon çıkarır kamerayı çekerdim.
Peki eşinle dans etmek istese sahnede?
Etsin.
Etsin.
Ha, ne olacak?
Eski sevgilin vardır.
Eski sevgilim var, evet.
Eski sevgiline hangi şarkıyı armağan etmek istersin?
Ben mi? Hiçbirisini. <laughs>
Domuz gribi ol inşallah falan.
O zaman dur, ne armağan edeyim? Ade Vefa'yı armağan ediyorum Tarkan'dan.
Ade Vefa'yı.
Son fasıl.